Sevgili Lüleburgazlar, değerli komşularım, ekonomik sıkıntıların gittikçe arttığı, hayat pahalılığının belimizi bükmeye devam ettiği bu dönemde Lüleburgaz Belediyesi olarak bir sosyal projeye daha imza atmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugüne kadar Lüleburgaz'da yardımlaşma ve dayanışmanın en güzel örneklerini verdik ve vermeye devam edeceğimize yürekten inanıyorum. Askıda fatura uygulamasıyla Lüleburgaz'da gerçek ihtiyaç sahiplerine biraz daha elimizi uzatıp onların daha rahat nefes almasını, daha rahat yaşamasını sağlayabiliriz. Daha önce büyükşehir belediyelerimizde uygulanmış olan bu uygulamayı Lüleburgaz'a kazandırmamızda bize yardımcı olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere bütün İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına, bu işte katkı sağlayanlara ve özveriyle bu konuda belediyemizde çalışmalar yapıp gerçek ihtiyaç sahiplerini belirleyip onların faturalarını askıya çıkaran personelimize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hep birlikte bu zor günleri aşacağız.